Ömer. Geldim. Bayağı bildiğin ayağına geldim. Hadi çık konuşalım. Ömer. Ay vallahi çocuk gibisin. Çok uzadı bu iş Ömerciğim. Hadi konuşalım. Bak ben çok sakinim. Ömer. Ömer! Ömer! Ömer ne oldu? Ömer! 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 Nefes alıyorsun. Ömer ne oldu Ömer? Ne yapacağım? Kimse var mı burada? İçeride kimse var mı? Ömer, Ömer ne oldu? Ömer. Ömer. Alo. Alo. A- a- ambulans lazım. A- Kocam yatıyor. Önümde yatıyor. Bir şey oldu, ben yapayım, ne yapacağım? Ambulans lazım bana. Bilmiyorum. Şey kalbi atıyor ama, ama hiç tepki vermiyor. Hiçbir şeye tepki vermiyor. Aa, de, şey bu. Ç- Ç- Çamlık Sokak numara kırk beş Küçük Yalı'dayız biz. Şeyde pizzacı burası yeni açıldı. Ben, ben ne yapayım ben? Ne? Tamam, tamam ne olur çabuk gelin lütfen, çabuk gelin. Ömer, Ömer geliyorlar, dayan bebeğim. Bak birazdan burada olacaklar Ömer. Ya Ömer cevap ver, ne olur cevap ver şimdi olmaz Ömer ne olur. Bak sık dişini Ömer, ne oldu ya, ne oldu? Ömer, Ömer, Ömer şimdi ölemezsin. Ömer bak. Ömer, Ömer beni dinle. Bak, bak şimdi olmaz, ben, ben buna izin veremem bak. Beş tane çocuk var, borçlar var, taksitler var, bu restoran var. Olmaz. Kesinlikle olmaz, ben yemin ediyorum öbür tarafta iki elim yakanda olur. Ölemezsin. Duyuyor musun beni? Ömer, Ömer ölemezsin. Beni bırakma. Ömer beni bırakma, ben yapamam. Sensiz hiçbir şey yapamam. Ömer ne olursun Ömer. Ömer ne olur Ömer.
Ay. Siz mi geldiniz Elif?
Elifçim hoş geldiniz canım.
Nasıl oldun Ömer?
Biraz ağrım var ama daha iyiyim tabii düne göre. Sağ ol Yasemin.
Ömer'i yatırıp geliyorum.
Canım çocukları uyandırayım, okula geç kalmasınlar.
Yok yok var onların daha vakti. Geliyorum hemen.
Sen de biraz yat istersen. Bütün gece helak olmuşsundur o hastanelerde.
Sorma Zeliş. Vallahi size nasıl teşekkür edeceğim bilmiyorum. Ha, yani çok teşekkür ederim. İnşallah çocuklar bir sıkıntı vermedi değil mi?
Yok canım, masal anlattık biz.
Ya uzun zamandır masal istemiyorlardı. Sizi görünce demek canları masal çekmiş.
Elif ne oldu ya? Niye bayıldı bu Ömer?
Doktor ileri derece bel fıtığı dedi. Acil ameliyat.
Aa, ee?
Ömer de ben ameliyat olmam diye tutturdu. Sabaha kadar böyle iğnelerle sakinleştirip ağrısını almaya çalıştılar.
İyi de ameliyat olursa ağrıları falan geçmez mi?
Söylüyorum ama dinlemiyor ki Yasemin. Doktor da dedi ki git o zaman eve, bir hafta dedi yatacaksın. Kalkmak yok. İstirahat. Ağır kaldırmayacaksın. Dikkat edeceksin. Bir hafta sonra tekrar gideceğiz kontrole. Doktor bir daha ameliyat derse artık ben yatıracağım onu ameliyat masasına.
Ay inşallah yani ameliyata gerek kalmadan ayağa kalkar iyileşir de. Yani baksana öyle bir dönemde ki pizzacı yeni açıldı, işler yoğun. Allah yardımcısı olsun vallahi kolay değil.
Vallahi.
Ben kalkayım artık Elifciğim.
Zeliş sana zahmet verdim bu kadar işin arasında.
Aa, canım olur mu ya böyle bir durumda işin gücün lafı mı olur? De işte küçük bir çek senet işim var da benim. Hı? Sen bak şimdi Yasemin'i dinle. Yasemin'in ne havadisleri var ne? Anlat hadi.
Ay Zeliş ya.
Yok yok gelme gelme. Hadi oturun siz.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Ne dedi ya?
Anlamadım vallahi ben de.
Sen?
Ha, gel otur anlatayım. Gel gel.
Hayırdır?
Kızım bu Turgay yok mu?
Ee,
Ona kalktı evlenme teklif etti.
hadi canım.
Vallahi billahi.
Sen ne dedin?